Merhaba arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Stickman war Legends'in e, kaçıncı bölümündeyiz. İkinci bölümünü oynuyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Spek e, neydi onların adı? Miğferlileri yenmiştik geçen bölüm en son. Bu ne ya? Bir dakika, bu ne? Of. Çok büyük bir ordu var karşımızda. Yani yenebilecek miyiz bu orduyu?
Belki yerine.
Belki mi?
Hı hı.
Bence yenemeyeceğiz.
Yok yok yerine.
Ben bir deneyeyim mi?
Hı hı.
Evet. Şu onlar da bana bakıyor. Allah! <laughs> Evet. Şimdi şöyle arkaya bir gidip bakmak istemiyorum açıkçası. Toprak yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Of yani çok var ya.
Hı hı.
Gidelim. Evet askerlerim. Bu kadar mısınız? üç tane madenci. Arkadaşlar. Büyük bir hızla ordu toplamaya çalışıyorum. Ben de bir madenci olsam daha iyi olur. Şimdilik. Sadece madenci. dört beş tane en az madencimiz olmalı. Çünkü karşımızdaki ordu çok kuvvetli. Şimdi dört tane miğferli alacağım. iki tane de okçu alırsak.
Anne onu alsın.
Alacağım, onu da alacağım. Biraz beklemek gerek. Paramız yok çünkü. Evet, şimdi
Hadi yap bunu.
geliyorlar galiba. Haydi geldiler.
Hadi gidelim.
Biraz savaşmalılar. Eve, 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 eve. Eve saklanın.
Henüz değil, henüz değil. Şimdi çıkın. Çıkın askerler, çıkın. Dalın. Son. Yendik. Yendik. Evet, devam et. Şimdi şu, of, yine reklam. Aha, herkes öldürdü. Evet, şunu yükselt. Yükselt. Hazır. Ha, hazır bir dakika. Evet, bakalım şimdi Magikil. Magikiller güçlü yani. Bu cadı var ya. Cadı değil mi bunlar? Evet, cadı. Hemen bir, iki, üç, beş tane daha ma ne üç tane madenci çıkartacağız. Ondan sonra tekrar orada biriktirmeye devam edeceğiz ama hızlı yendik. Ben orada zorlanırız diye düşündüm.
Aa, ben bunu çok severim. Şakal gibi.
Yaren bunu çok sever, şakal gibi.
Bakın yapıyor.
Yaren sen hiç konuşmadın bugün.
Evet. Tabii sen konuş hadi. Konuş hadi demiyorsun.
Ben ko e konuş hadi.
E, konuştum bile.
Bu kadar mı?
Ay konuşacak gücüm kalmıyor abi.
Ya güzel.
Ya.
Çok tatlısın.
Hep karışma.
Evet arkadaşlar, ordularımız daha henüz oluşmadı. Ee, orduda dört tane yaycı, geri kalan full kılıç yapacağım. Yapabilirsem.
Ama hadi warp one yap.
Yaptım bir tane. O bir tane yeter ya herhalde.
Yok yapmaz.
Bir. Evet, ilk okçumuz geliyor. Sen geri kalan full e, yakın dövüşçü olacak. Evet, son bir tane daha okçu yaptık mı? Orduyu toparlayabiliriz ondan sonra.
Ama bakalım mı onlara?
Dur. Bakacağım bir dakika. Ve tamam, okçuyu al. Şimdi şöyle karşı tarafa bakalım. Karşı taraf şimdi bu zaten kendi kendine asker çıkartıyor bildiğim kadarıyla. Şöyle bütün okçuları topla. on üçü elli yapacağız. Bütün gücümüzle artık bir şekilde şeyler yapmaya çalışacağız arkadaşlar. on altıyız hala. on yedi oldu. Geldiler, olamaz.
Bunları ordumun yanına yaklaştırmamam gerekiyor. Hadi hadi hayır. Arkadaşlar güzel bir baskın yedik galiba. Magikill'den. En sonunda arkadaşlar.
Hadi.
Saldırın.
Hadi.
Evet arkadaşlar şu an bir dakika. Eve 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 eve. Uf. Az kalsın ölüyordum.
Arkadaşlar hadi yapacağız. Bu işini bitireceğiz. Evet.
Sıra bizde. İntikam alacağız şimdi.
Evet ya abi kulağımın dibinde bağırıyorsun.
Ne?
Kulağımın dibinde bağırıyorsun şimdi.
<laughs> Sinirleniyor musun?
Sus be sus.
Evet. Ee, bakayım kaç oldu. Bence hemen dalalım. Biz arkadan çıkıyor ordu toparlar. Saldırın arkadaşlar. Evet dalıyoruz. Hücum. Hoppa. Kaçıyorlar. Git hadi. Parçalayın. Parçalayın. Şimdi gerek yok. İsteyen kalsın. Benim için fark etmez. Bakayım kaç kişi öldü. Oo, kalabalıklarmış. Biz de kalabalıklaşıyoruz. Biz de kalabalıklaşıyoruz yani. Hiç sıkıntı değil. Şu yedi kişi de olduğu an tekrar savaşacağız. Değil mi yani?
Hı hı.
Ne, senin adın ne?
Zeynep.
E şimdi Yaren dedim ben sana.
Yaren deme.
Niye?
Ayıp. Ben bir yüzüm yok.
Saçmalama. Evet arkadaşlar, şu son yedi tanemiz kaldı işte.
Abi şunu da yap ya.
Yok ya abim, o, o var bak, o benim.
Hemen başka da yap ondan.
Beni öp öyle lütfen, beni bir tane. Ay.
Abi.
Ay.
Çıkmış.
Ay. Ha, yapıyoruz.
Hadi.
Evet. Yaptık yani. Yarın bir tane yaptım. Şimdi gelecek. Hazır mısınız? Karşımızdaki kişiler birer cadı, birer büyücü, birer sopalı böyle büyü çıkartan minik magikil cadılardan. Bizim de tek yapmamız gereken bu cadılara iyi bir ders vermek. Saldırın! Siz saldırın! Önünde ben olmalıyım.
Abi ama
Bak sen de oradasın.
o ben miyim?
Bilmem sen mi?
O benim.
Benim benim.
Kaçın. Kanka ben saldırmayacağım zaten. Ha yapma.
Sen neredesin?
Galiba onlar benim evime saldırıyorlar. Hey.
Adamların yanına kaçın gitmişsin.
Hey, yo onlar kaçtı. Şimdi gelecekler. Bir tek ben kaldım. <laughs> Geldiler. Evet kazanıyoruz. Ve kazandık. Kazanamamış. Şimdi kazandık arkadaşlar sonunda. İyi bir savaştı bence. Şunların fotoğrafını çekeyim de. Bak yaparım belki. Ta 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 ta. Yine reklam.
Ha.
Reklam çıktı.
Yapamazsın.
Geç. Hazır. Bakalım şimdi e, Pertland. Pertland'dı ki. Pertland'ı özgür bırak. Burada bir şey yok ki, neyi özgür bırak. Bu kadar madenci yeter. Tam, tam böyle istediğimiz gibi bir tane alabiliyor muyuz? Bakayım inşallah alabiliriz. O vallahi olabilir güzel. Aldı. Ama hemen kullanmayacağım. Hepsi bütün madenciler bir araya gelsin öyle kullanacağım. Tam bak. Evet. Ee, şey oluyor şu an maden biriktiriyoruz bir süre. Şimdi iki kat para gelecek yani bir kat para fazla. Yani yüzde iki yüz oldu işte. O zaman şöyle hep ordular gelsin. Ben bir kolaçan edeceğim orayı. Bak aklıma şu geldi. Şu geldi aklıma.
Oo, kaç tane yaptım be?
Bin, bin, bin biriktirerek şöyle her şeyden alacağız.
Abi ama bunlardan hiç almadım.
Tam onun o işte sırayla hepsini alacağız şimdi.
Abi bu alınmıyor.
Alınacak paramız yok çünkü. Para biriktirecek onu da alacağız.
Kaç olması lazım?
bin iki yüz.
Ha.
Daha ilk önce okçu alacağız. Sonra bu miğferlilerden alacağız. Ondan sonra magik alacağız.
Bu iki ne?
Şu işte.
Ay şu ne?
O miğferli.
Bu.
O okçu.
Bu.
O kılıççı. Tamam yani ya. Ben karıştırdım. Bir bakıyorum. Bakmakla kalma. Saldırın.
Nerede?
Ne bileyim yani. Oo, içlerinden geçtik. Vur. Vur şuna. Vur bir tane daha. Aha. Bu niye kaç? Öyle yapar. Bana mı vuracaksın? Bana mı vuracaksın? Kaçayım ben o zaman.
Bırak kendi başına kaçsın.
Evet arkadaşlar, son anda geri püskürttük. Allah'tan fark ettim. Yoksa. Evet, yanlış duymadım.
Abi.
Yeniliyorduk.
Abi iki tane ben oldum.
Yok ya. Ne demek yani? Ne demeye çalışıyorsun?
Abi onlar ben.
He.
Bak bunlar ben. Bunlar benim hatıralarım.
Öp beni.
Onlar benim hatıram.
Lütfen, lütfen.
Abi kendimi yaptın sen beni.
Ay yarın, yarın Granny çekelim mi?
Yani kocasın mı?
Evet.
Şekeri o.
<laughs> Furkan da gelir belki.
Gelir ama o telefonunu kırar ha.
<laughs> Ya güldürme beni lütfen.
Korkuyorum. Abi o Granny'nin kocası diş yapıyor biliyor musun?
Saldırıyorlar. Saldırıyorlar. Kaçın. Saldırın ya da ne demek?
Abi büyücü ben. Abi büyücü ben. Abi büyücü ben.
Ya indirin herkesi, indirin. Benim adamları bırakalım. Benim yüzümden herkesler öldü yani. Eve gidecek bir bakalım kaç kişi kaldık. Ya of, herkesler öldü. Bu kadar da az önce bir sürüydü. İntikam alacağım. Hücum. İntikam için. Evet arkadaşlar, şimdi onlar kaçıyor, biz. Onlar kaçtığına göre biz geri çekilebiliriz artık. Ya hadi be. Birkaç kişi şu üçü dolsun. Son saldırımızı yapacağız arkadaşlar.
Abi büyücü berber nerede?
Hı. Bilmiyorum.
İşte o benim ve bu şakallar benim, bunlar da benim. Abi bir sürü ben oldu.
Yok deme. Ya.
Bak bunlar benim.
Ya yani ben senin bir tanenle başa çıkamıyorum.
Ben. Aa!
Şimdi sen dört tane mi oldun?
Evet.
Oha ya, olamaz.
A- A- ben seni yenmeyeceğim.
Hücum. Saldırı. İndiriyoruz.
Ben seni prensesim ya. Buradan böyle şeker gibi bir şeyler var.
Aha kaçıyor. Nasıl kaçıyor?
Okçulara.
Vurun heykeli, parçalayın. Geri çekilin.
Kaç tane yaptın be? Anlamadım.
Öldürdüler beni. Bakayım ne kadar... Uf, çok kalabalıklarmış.
Kaç tane yaptın sen?
Şimdi bu on tane doldu mu son savaşımızı gerçekleştiriyor. O zaman ben önden gideceğim. Bunlar aynı anda gidiyor. Benim adam aynı. Kaçın lan, kaçın. Kaçın. <laughs> Kaçın, bir şeyler fırlattılar bize ya. Onlar nasıl öldü?
Ok ok ok.
Oku nasıl yapıyorlar?
Bak böyle bir çubuk alıyoruz. Böyle tutuyoruz hafif pıt bırakıyoruz.
Bu yaz biz de yapmıştık. Ee, bizim burada çam ağacı vardı.
Hı.
Ve ince bir dalını kopardık, yay yaptık, ip falan taktık. Sonra yerden bir tane çubuk bulduk. Çubuğu bir fırlattım. Benim koluma geldi, çok ağrıdı. Yani saldırıyoruz, hazır mısın?
Sardım.
Saldırıyorum. Dur ya, biraz arkadan gelip korkuyorum şimdi. Aa, adamım öldü. Adam öldü lan. Ne diyeceğim? Ya bizim uçuyor. Eğlencesine bıraktım onu da.
Bitti.
Tek tek kalacağım onda. Evet. Şimdi tek başıma bunu yıkmaya çalışacağım. Bakalım yıkabilecek. Yıktık. Evet arkadaşlar, bugünlük. Hoşça kalın. Bir dahaki bölüm.
Hayır, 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 hayır.
Bir dahaki bölümümüzde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yaren buradan sizi çok çok öpüyor. Bay bay.
Hmm.